Merhaba arkadaşlar. Hava hukuku programımıza ikinci bölüm olan Uluslararası Sivil Havacılık Konvansiyonu ile devam ediyoruz. Bu bölümümüzde Şikago Konvansiyonu'ndan önceki dönemde sivil havacılığı düzenleyen uluslararası sözleşmeler, Şikago Konferansı'nın toplanması, yürütülmesi ve sonuçlanması, Uluslararası Sivil Havacılık Konvansiyonu, Şikago Konvansiyonu'nda egemenlik ilkesi, hava trafik hakları, tarifeli ve tarifesiz uluslararası hava hizmetleri ile Şikago Konvansiyonu'nda düzenlenen diğer konuları işleyeceğiz. Siz de hazırsanız başlayalım. Uluslararası alanda hava hukukuna yönelik faaliyetler, hava savaş hukukuna dair bazı problemler dolayısıyla ortaya çıkmıştır. 1870 tarihli Almanya-Fransız Savaşı sonrasında Brüksel Siyasi Konferansı'nda bu konular tartışılmıştır. Daha sonra 1910 yılında Fransız hükümetinin teşebbüsü ile 18 Avrupa devletinin katıldığı Paris'te düzenlenen bir konferansta bu konular tekrar tartışılmıştır. Ve 1913 yılında Almanya ve Fransa arasında iki ülke arasındaki havacılık faaliyetlerini bir düzene sokmak amacıyla bir anlaşma yapılmıştır. Bu anlaşma hava seyri seferleri hakkında ilk uluslararası sözleşme olduğu için önemlidir. Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla hava hukukuna yönelik uluslararası faaliyetlerde bir duraklama yaşanmıştır. Bu duraklama 1919 yılında devletlerin hava hukuku konularını görüşmek üzere toplanmasıyla sona ermiştir. Birinci Dünya Savaşı sonrasında 1919 yılında Paris Barış Konferansı sırasında havacılığın savaş sonrası durumu ile ilgili bütün teknik ve hukuki konuları inceleyerek Akit devletler arasında uluslararası hava seferleri hakkında bir anlaşma tasarısı hazırlamakla görevli bir komisyon kurulmuştur. Bu komisyon bir taraftan barış antlaşmalarına konacak havacılık hükümlerini hazırlamış, diğer taraftan hava seyri seferini düzenleyecek uluslararası bir sözleşme tasarısı hazırlığını yapmıştır. Tasarı 13 Ekim 1919 tarihinde Barış Konferansı Yüksek Meclisi'nce kabul edilerek 13 Ekim 1919 tarihli Paris Konvansiyonu adını almıştır. Konvansiyonun en önemli başarılarından biri Uluslararası Hava Seyrüseferi Daimi Komisyonu'nun kurulması olmuştur. Şikago Konvansiyonu'ndan önceki dönemdeki sözleşmelerden bir diğeri ise 1928 tarihli Havana Konvansiyonu'dur. Pan-Amerikan Birliği'nin 1923 yılında San Diego'da yapılan 5. konferansında Amerika Ticari Havacılık Komisyonu adı ile bir komisyon kurulmuştur.
Komisyon bir tasarı hazırlamış ve bu tasarı Pan-Amerikan Birliği'nin 20 Ocak 1928 tarihinde Havana'da toplanan 6. Kongresinde kabul edilmiştir. Pan-Amerikan Ticari Havacılık Konvansiyonu kısa adıyla da 1928 tarihli Havana Konvansiyonu adını almıştır. Havana Konvansiyonu'nun Paris ve Madrid Konvansiyonlarından farkı, uluslararası seyrüseferi düzenleme konusunda kabul ettiği liberal hükümlerdir. Ve gelelim Şikago Konferansı'na. 1939'da başlayan İkinci Dünya Savaşı sivil havacılık faaliyetlerini kesintiye uğratırken, havacılık tekniğinin hızlı bir şekilde gelişmesine sebep olmuştur. Savaş sırasında uçaklar bütün dünya havalarında uçuş yapmışlar, dünya bir bütün olmuştur. Savaş sonrasında uluslararası alanda sivil havacılığın düzenlenmesi bir ihtiyaç haline gelmiştir. Bütün bu sebeplerle daha savaş devam ederken dahi uluslararası sivil havacılığın yeniden düzenlenmesi ve teşkilatlandırılması konularında çalışmalar yapılmıştır. 1944 yılında İngiltere ve diğer devletlerle görüşmeler yapan Amerika hükümeti, 11 Eylül 1944 tarihinde 56 devlete yazı göndererek Chicago Sivil Havacılık Konferansı'na davet etmiştir. 1 Kasım 1944 tarihinde başlayan Chicago Konferansı, 7 Aralık 1944 tarihinde çalışmaları sona erdirmiş ve bu tarihte konferansa katılan devlet temsilcilerince bir nihai senet ve buna bağlı 4 ek imzalanmıştır. Bunun dışında 5. ek olarak teknik ekler tasarıları ile bir takım dilek ve kararlar da kabul edilmiştir. Bu ekler Uluslararası Sivil Havacılık Geçici Sözleşmesi, Uluslararası Sivil Havacılık Konvansiyonu, Uluslararası Hava Hizmetleri Transit Sözleşmesi, Uluslararası Hava Ulaştırma Sözleşmesi ve teknik ekler tasarılarıdır. Uluslararası Sivil Havacılık Geçici Sözleşmesi 17 maddedir. Şikago Konvansiyonu yürürlüğe girinceye kadar uygulanacak hükümleri özetlemektedir. 39 devlet tarafından imzalanmış ve 26 devletin kabul bildiriminde bulunmasıyla 6 Haziran 1945'te yürürlüğe girmiştir. Uluslararası Hava Hizmetleri Transit Sözleşmesi ise 6 maddedir. Birinci madde asıl konuyu düzenlerken diğer maddeler uyuşmazlık, yorum, süre, onama, imza ve kabul maddeleridir. Uluslararası Hava Ulaştırma Sözleşmesi ise 8 maddeden oluşmaktadır. Önemli olan birinci maddesidir. Birinci maddeye göre akit devletler birbirine 5 hakkı vermektedirler ve bu haklar 5 serbesti, 5 imtiyaz, 5 hürriyet diye de anılmaktadır.
Uluslararası Sivil Havacılık Konvansiyonu ise Şikago Konvansiyonu olarak adlandırılmaktadır ve uluslararası hava kamu hukukunun başlıca kaynağıdır. Konvansiyon 4 kısım, 22 bölüm ve 96 maddeden oluşmaktadır. Şikago Konvansiyonu, uluslararası sivil havacılığın esaslarını evrensel düzeyde düzenleyen ve uluslararası hava hukukunun cari kurallarını belirleyen temel bir metindir. 96 maddeden oluşan bu konvansiyon, sivil havacılığın anayasası değerindedir. Şikago Konferansı sırasında ilgili komiteler teknik ekler ile ilgili tasarılar hazırlamışlardır. Konferansta asıl ekler hazırlanıncaya kadar devletlere ulusal hükümlerini hazırlarken bunları göz önünde bulundurmaları tavsiyesinde bulunulmuştur. Teknik ekler tasarıları konferans sonucunda kabul edilen eklerden biri olarak yer almaktadır. Paris Konvansiyonu'nda her devletin kendi hava sahası üzerinde tam ve münhasır egemenliğine sahip olduğu ilkesi kabul edilmiştir. Şikago Konvansiyonu'nda bu ilke tekrarlanmıştır. Konvansiyonun birinci maddesine göre akit devletler devletlerin ülkeleri üzerindeki hava sahasında tam ve münhasır egemenliklerine sahip olduklarını kabul ederler. Konvansiyon havada egemenlik prensibine dayalıdır. Buna bağlı olarak devletler hava sahalarının kullanımı konusunda açık yetkiye sahiptir. Bunun yanında hava seyrüsefer serbestisi günümüzde hava trafik hakları olarak adlandırılmaktadır. Hava trafik haklarının sayısı başlangıçta 5 iken 9'a çıkmıştır. Uluslararası hava hizmetleri tarifeli hizmetler ve tarifesiz hizmetler olarak iki kategoriye ayrılmaktadır. Şikago Konvansiyonu ile transit ve ulaştırma sözleşmelerinde akit devletlere ait hava araçlarına uluslararası hava seyrüsefer serbestisi, tarifeli ve tarifesiz hizmet vermesine göre kademeli olarak tanınmıştır. Şikago Konvansiyonu'na göre tarifeli uluslararası hava hizmetleri ancak özel izin veya devletten başka şekilde yetki almış olmak ve ancak bu izin veya yetki hükümlerine uymak şartıyla akit devletlerden birinin ülkesi üzerinden veya ülkesi dahilinde yapılabilir. Tarifesiz hava hizmetleri yapan hava araçları ise önceden izin almaya gerek olmaksızın akit devletlerin ülkesi üzerinde uçabilir ve ticari maksat dışında iniş yapabilir. Bununla beraber hava araçları ücretle yolcu, yük veya posta taşıyorlarsa bunları da alabilir veya bırakabilirler. Bu alma veya boşaltmayı devlet düzenleyebilir, şartlar koyabilir veya sınıflandırabilir.
Tüm bunların yanında Şikago Konvansiyonu'nda düzenlenen başka konular da bulunmaktadır. Şikago Konvansiyonu'nda kabotaj hakkı, sivil ve devlet hava aracı, hava yolu işbirlikleri, hava araçlarının tabiyeti, hava alanları, havacılık personeli, yargılama hakkı ve Uluslararası Sivil Havacılık Teşkilatı'na dair konularda düzenlemeler gerçekleştirilmiştir. Evet arkadaşlar, Hava Hukuku programımızın ikinci bölümü olan Uluslararası Sivil Havacılık Konvansiyonu'nu tamamladık. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere, hoşça kalın.